Hepinize merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mayıs'ın altısı. Ee, ben şu an yatağı hazırladım ve em, havalimanına ne giyeceğimi bugünden hazırladım. Hava bugün gene biraz kapalı. Şöylelikle. Em, kahvaltı hazırlayacağım, kahvaltı yapacağım. Ondan sonra güne başlayalım. Bugün spätzle yapacağım dediğim gibi. Ee, bunu yapacağım ama bu sefer farklı bir pakette. Üstüne peynir koyacağım ve e, sebze yemeğinde de kalmıştı. Ekstradan bir şey yapmayı düşünmüyorum. Şimdi kahvemi alıp e, bir dizi izleyeceğim. Sonra bunu yaparız çabuk çabuk. Ondan sonra bakarız. Şimdi bunu haşlamam yapacağım. Ondan sonra üstüne süt ve bu kadar. Kızlar şimdi üstü ısıtacağım. Onları bir haşlayayım. Onları bir haşlayayım dediğim gibi. Ondan sonra hazır olsun yani. Bazen gerçekten ne yapacağımı şaşırıyorum yemek konusunda. Şimdi bugün bunu yapacağım. Yarın ne yapacağım? Yarın et tarzı bir şey yaparım diye düşünüyorum. Çünkü ondan sonraki gün zaten e, uçacağım için pek evde fazla bir iş yapamam. Bir, bir süpürürüm etrafı. Çamaşırlar var daha kurutma makinesinde. Onları sonra alıp daha yerleştireceğim. Bakalım.
Şey biliyorsun. Ernsthaft oder was? Ja, ja, ja.
Evet kızlar, bunu da şimdi gene ısıttım ve bunu da bitirdim. Böylelikle yemek bitti. Yaptım, hazırladım. Şimdi çay demleyeceğim. Evden çıkış yapıldı. Biz gene kışlıkları çıkarttık. Çok soğuk. Action'a gideceğim. Ondan sonra birkaç işlerim var. Bankaya geldim kızlar. Şu an elbisenin altına böyle bir renk tercih etmek istiyorum ama tek bu var şu an. Şunu beğendim aslında. Bu ne? İyi çekil ayağımı. Sizce bunlar nasıl olur elbisenin altına? Diye yorumlara belirtin. Kızlar, o topuk ayakkabıları şimdi aldım. Size ben nişan elbiseyi göstermedim. Sade lacivertli de lacivertin bir koyusunu aldım. Onun üstüne gri bir şal takmayı düşünüyorum. Bakalım. Onu da şimdi tatile gittiğimde oradan alacağım. Burada çünkü şal tarzı bir şey yok. Şu an e, Zendaya lekeli almaya geldim.
Türkiye'den şunlardan almıştım. Bakalım onları getirdim mi ne olur. Bizimkiler bunları yemiyor ya. Lachsöl pasta. Aslında bu da çok önemli. Ama bizimkiler yemediği için alamıyorum. Bakayım daha ne var. Kediler için mama da aldıydık. Puding aldık. Yemek aldık onlara. Yine bir tane puding. Süt. Zendaya için kalileri. Yemek yemek. Bu da puding. Bunları şimdi kaldırayım. Evet kızlar, pasta yapıyoruz şimdi.
Ne kilitler açtı dualar, ne kilitler vurdu beddualar.
Havuçlu. Dört tane yumurta.
Gemiyi savuran da oydu, bir parçacık gün ışığına muhtaç bırakan da. Hepimiz bu uçsuz bucaksız denizde kaybolmuş gemileriz.
Şeker. Vanilya şekeri.
Hepimizin yolu bir okyanusa çıkıyor.
Ve pudra şekeri. Göz kararı yapıyorum pudra şekerini.
Deseniz ki bana, bu dünyanın en tehlikeli denizi neresi?
Şimdi güzelce ne çırpsın.
Kırık kalpler derim.
Kızlar şimdi biraz süt katacağız. Evet. Ve sıvı yağ katacağım ben. Bunlar böyle kısa bir şey.
Sakin ol. Tamam mı? Sakin.
Un ve kabartma tozunu beraber ilave ediyorum.
Herkesin burada ölüp olumlu bir şekilde beklemeyeceğiz, tamam mı? Hem Selma'nın durumu iyi. Hala gözleri görüyor.
Ve bir dolu kase havuç.
Ne kadar zamanımız var bilmiyorum ama bak. Bana bak. Elimizden geleni yapacağız, tamam mı abiciğim?
Ve patates ezmesi. Bunlar da güzel bir karıştıracağız şimdi. Şimdi ben yağlan, yağladım bile kalıbı. Ve bunun hepsini şimdi güzelce yine karıştırayım.
Ben alayım istersen. Olur canım, sağ olasın. Kızım iyi misin? Durumun nasıl? Oh. İyiyim, iyiyim anneciğim. İyiyim. Merak etme, iyiyim. Allah'ım korudu seni. Şükürler olsun. Şükür, şükür. Sen anne. İyi misin? İyiyim canım, iyiyim. Yok bir şeyim, iyiyim. Oğlum, sen iyi misin? Bir şey mi oldu? Bilmediğim bir şey mi var? Görünce çok korktum sen anne. Korkulacak bir şey yok hayatım. Görünmez kaza. Buna endişelenecek bir şey kalmadı, tamam mı?
Bunu şimdi yüz altmış dereceye koyacağım ben.
Seni çok seviyorum sen.
Ist der Kuchen schon oder? Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.